Woohoo! <laughs> Emirhan, onlardan birini al, yukarıdan gel. Hadi bakalım. Ben yardım edeyim sana. Şimdi beni bekle Emirhan, tamam mı? Bekle. Hadi. <laughs> Emirhan. Hadi bakalım.
Buradan da zıplayacağım.
Hadi zıplayın. <laughs> Çılgın. Çok güzel. Çok güzel. Hadi gel. <laughs> Harikaydı. Aferin, çok güzel. Woohoo, bir sürü şey. Aa Emirhan, bana bak, trombolinlerde zıplayıp top havuzuna atlayalım mı? Hadi yürü. Kaza mı geçirdin? Burada ne var? Hadi gel. Trambolinlere gidelim. Zıpla, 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 zıpla. İlerle, zıpla. Güzel mi lan? <laughs> Zıpla, aferin. Bak bak. Atlayayım mı ben de?
Teyze.
<laughs> Bak, çok hızlı atlama, bir de delinmesin.
Al şunu. Bunu da çıkarıyorum ben ya.
Huu.
Bunu da çıkarıyorum ben. Kalkayım mı? Kalk.
Emirhan buradan, buradan. Emirhan buradan. Buradan, buradan. Eğlenceli mi? Masal nasıl?
Güzel.
Gel. Uhu. Masal, sen atlayabiliyor musun? E atla da görelim. Huu, harikasın ama dikkat et arkadaşlara.
Huu, oha. Ya yavaş atla yavaş. Dikkatli atla yalnız ha. Veletler görünmüyor topun içinde. Çocuklar görünmüyor. İşte Emirto nerede Emirto?
Emirhan oldu. Emirhan!
Aa. Gel. Atla. Hop. Dikkatli. Emirhan. Emirhan bana bak, bay bay yap. Aferin.